Selamun aleyküm. Hayırlı günler kıymetli hemşerilerimiz. Allah'ın selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun. Efendim bugün çok farklı bir ortamdayız. Kıymetli başkanımız, Bekir Kayan Başkanımızın yanındayız, misafiriyiz. Bekir Başkanımız üretim ve istihdamın altına imza atmış başkanlarımızdan, en yoğun çalışan, Aksaray'ımıza en çok faydalı olan sivil toplum örgütlerimizden, başı çekenlerden. Allah razı olsun kendisinden. Biz üniversiteyle birlikte yaptığımız çalışmada AK KOBİ 1 olarak başkanımızı her daim tebrik ediyoruz. Yanındayız, yanı başındayız. Artı AR Grup Medya olarak radyomuz, televizyonumuz, gazetemizle başkanımızın her daim yanı başındayız. İnşallah bu başarılarının devamını diliyoruz. Bu şekilde bu sözlerimizin kalıcı olması için teşekkür belgemizi hazır ettik. Şimdi kendisine takdim edeceğiz inşallah. Başkanım.
Yaşar Bey, teşekkür ederiz. Sağ olun. Uygun gördüğünüz için. Arı grubuna da ben medya olaraktan teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Sağ olun.
Allah razı olsun. Allah razı olsun başkanım. Bir de arkadaşlar veriyor gibi fotoğraf alalım.